1. Türkiye Büyük Millet Meclisi. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de Ankara'da Mustafa Kemal'in hem meclis başkanı hem de hükümet başkanı olarak görev yapmasıyla açılmıştır. Bu meclis Ağustos 1923 yılına kadar, yani ikinci meclisin açılışına kadar görev yapmıştır. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Mart Genelgesiyle Anadolu illerinden seçilen, yani her ilden 5 kişi şeklinde milletvekillerinden, İstanbul'dan kaçarak Ankara'ya gelen Mebusan Meclisi üyelerinden ve de Malta'dan sürgünden dönen mebuslardan oluşmuştur. Yani tam seçilmiş bir meclis diyemeyiz. Zaten 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin amacının vatanı işgalden kurtarmak olduğunu da hatırlatmak gerekir. Temsil heyetinin son görevi meclisi toplantıya çağırmak olmuştur. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması temsil heyetinin tarihi görevini de sona erdirmiştir. Önemli kararlar alınmıştır. Bu mecliste açılış kararları olarak önemli kararlar alınmıştır dedik. Bunlar: 1. Hükümet kurmak zorunludur. 2. Geçici de olsa bir hükümet başkanı ve padişah vekili atamak doğru değildir. 3. Mecliste toplanmış milli iradeyi tam olarak yurdun kaderini egemen kılmak temel ilkedir. 4. Padişah ve halifenin durumu baskıdan kurtulduktan sonra düzenlenecek yeni yasalarla belirlenecektir. 5. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama, yürütme yetkisini elinde toplamıştır ki biz buna güçler birliği diyoruz. 6. Meclis Başkanı hükümetinin de başkanıdır. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendine has özellikleri vardır arkadaşlar. Öncelikle ihtilalci bir meclis özelliğini söyleyebiliriz. Saltanatı ve İstanbul hükümetini yok saydığı için zaten bu ihtilal özelliği ortadadır. Milli mücadeleyi yürüttüğü için savaş meclisidir. Yeni bir hükümet kurduğu ve Teşkilat-ı Esasiye adlı yeni bir anayasa kabul ettiği için kurucu bir meclistir. Seçimler sonucu oluştuğu için demokratik bir meclistir aynı zamanda. Yasama, yargı ve yürütme yetkilerini kendinde topladığı için de güçler birliğine sahip bir meclistir. Olağanüstü yetkilere sahip olduğunu da, bu meclisin olağanüstü yetkilere sahip olduğunu da hatırlatmak gerekir. Birinci meclisin en önemli özelliklerinden biri ise şudur. Gücünü Türk ulusundan aldığı için ve azınlık milletvekili olmadığı için tamamıyla ulusalcı bir meclistir.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asıl amacı yurdun savunulması olduğu için inkılap gerçekleştirilmesi daha sonraya bırakılmış ve siyasi parti kurulması engellenmiştir. Ancak Birinci Meclis'in zorunlu olarak yaptığı tek devrimin ise 1 Kasım 1922'deki saltanatın kaldırılması olduğu bilgisidir. Yani burayı tekrarladığımız zaman inkılaplarla uğraşacak zaman yoktur. Çünkü yurt düşman işgali altındadır ve Birinci Meclis'in öncelikle görevi bu işgali önlemek, bu işgali tamamıyla ortadan kaldırmak için kararlar almak ve bunun için çalışmaktır. Hani buna rağmen bu dönemlerde de 1 Kasım 1920'de saltanat kaldırılarak önemli bir inkılap hareketi de gerçekleşmiştir. Birinci Meclis'in anayasası 1921 Anayasası'dır. Diğer adıyla Teşkilat-ı Esasiye'dir. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete verdiği, egemenlik hakkının kayıtsız şartsız millete verildiği bir anayasadır. Meclis hükümeti sistemi ve meclisin üstünlüğü bilgisi bu anayasada yer almıştır. Aynı zamanda Kuvvetler Birliği ilkesi kabul edilmiştir. Yani yasama, yürütme, yargı görevleri meclise aittir. Bu anayasada seçimlerin 2 yılda bir yapılması kararı da alınmıştır. Seçme yaşı 18'dir. Çift dereceli seçim sistemi yine bu anayasada benimsenmiştir. Bu özelliklerle açılan ve çalışmalar yapan birinci meclise karşı önemli bölgelerde önemli sayılabilecek olaylar yaşanmıştır. Biz buna Türk İnkılap tarihinde 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı yapılan ayaklanmalar diyoruz. Bu ayaklanmalar İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtmaları sonucu ortaya çıkmıştır. 1919 yılında başlamış, 1920'de yaygınlaşmış, 1921 yılında ise büyük bölümü bastırılmıştır. Milli mücadelenin kazanılmasını geciktiren ayaklanmalar dört ayrı nitelik göstermektedir. Yani dört gruba ayırabiliriz. Öncelikle bir, İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar. Bunlar Ahmet Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibati ayaklanması. 2. İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri'nin desteklediği ayaklanmalar. İşte Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanları, Yozgat, Boğazlıyan, Yenihan yani Çapanoğlu isyanları, Afyon isyanı, Konya Kadınhanı isyanı, Koçgiri isyanı, Milli Aşireti isyanı, Ali Batı isyanı, Cemil Çeto isyanı, Şeyh Recep isyanı. 3. Azınlık isyanları. Bunlar Rumların ve Ermenilerin ya da Rum ve Ermeni çetecilerin çıkarmış olduğu isyanlar. 4. Milli mücadele yalnız olup sonradan isyan edenler ki bunlar Kuvayi Milliye Reislerinin çıkarmış olduğu isyanlar. Çerkes Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe isyanları. Belli başları.
Özellikle Çerkes Ethem, Kuvayi Seyyare adı verilen ordusuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanların bastırılmasında etkili olmuş. Ancak düzenli ordunun kurulmasıyla emir altına girmek istemeyerek kendisi isyan etmiştir. Bu isyanlar çıkarken 1. Meclis ne gibi önlemler almıştır? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Öncelikle 29 Nisan 1920'de Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkartmıştır. İstanbul ile Anadolu'nun tüm haberleşme ve resmi ilişkilerini kesmiştir. İstanbul hükümetinin yaptığı anlaşmalar yok sayılmıştır. Ve en önemlisi biraz önce ifade ettiğimiz Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu uygulayacak meclis içerisinden yer alan üyelerden oluşan İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. İstiklal Mahkemeleri yargılamayı meclisten seçilen milletvekilleri yaptığı için yargının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olduğu görülmektedir. Yani İstiklal Mahkemelerinin kurulmasında meclisin yargı gücünün ne aşamada olduğu ortadadır. Yani İstiklal Mahkemeleri sadece burada görev almış ve önemli kararlara imza atmış değildir. Bundan sonra da 1. İnönü Savaşı sonrasında asker kaçaklarını önlemek amacıyla, tekalif milli emirlerini uygulamak amacıyla, Şeyh Said isyanından sonra suçların yargılanması amacıyla da aynı mahkemeler kurulmuş ve önemli kararlara imza atmışlardır. Hatta çok daha ileriki dönemlerde Mustafa Kemal'e düzenlenen İzmir suikastinde, Menemen olayında yine İstiklal Mahkemelerinin etkisini görebiliriz. Birinci Meclis'te gruplar ve bu grupların düşüncelerini de şu şekilde ifade edebiliriz. Mecliste yer alan bu grupların görüş birliği içerisinde oldukları konu ulusal bağımsızlığın sağlanması ve vatanın düşman işgalinden kurtarılmasıdır. Buradaki bütün gruplar bu hedefte hemfikirdir. Yalnız görüş ayrılığı içinde olduğu konular da vardır. Özellikle bu egemenliğin kullanış biçimi konusunda görüş ayrılıkları zirvededir. Bunlar Mustafa Kemal tarafında olan birinci grup ve ortak özellikleri Mustafa Kemal'e muhalefet olan ikinci gruptur. Şimdi burayı tekrarlayacak olursak arkadaşlar, Mustafa Kemal'e yakın olanlar birinci grubu, karşısında yer alanlar da ikinci grubu oluşturuyorlar. Özellikle ikinci grubu oluşturanlar ileride Terakkiperver ve Serbest Fırka'nın, yani bu iki partinin kurucularını oluşturacaklar. Kurucuları bu gruplarda yer alacaklar. İkinci grup da kendi arasında Tesanüt grubu, yani eski İttihatçıların kurduğu grup, İstiklal grubu, ilerici gençlerin kurduğu grup, Yeşil Ordu grubu, sol eğilimli bir grup ve Islahat grubu, saltanatın devam etmesi isteyen grup şeklinde de kendi aralarında dörde ayrılıyor. Yani ikinci grup arasında da Tesanüt, İstiklal, Yeşil Ordu, Islahat grubu diye farklı düşünceleri savunan gruplar var.